Bin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte hik Connect'te hesap oluşturma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlayalım. Kullanmak için e-posta adresinize giriyorsunuz. Aşağıdaki karakter türlerinden en az üçünü içeren e, işte ne diyelim e, sayılar, küçük harfler, büyük harfler sekiz karakter minimum olmasını gerektiriyor. Ve bu şekilde siz de hik Connect'te e-posta adresiniz ve şifrenizi yazarak e, bir hesap oluşturabilirsiniz. Bunların akabinde e, hik Connect'te oluşturmuş olduğunuz hesap bir iki dakika içerisinde de, e, ne diyelim kullanıma hazır hale gelecektir. E, bunu yapmak için ise e, hik Connect'te sadece işte uygulama cep telefonunuzda bulunması yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.